Amazon'da neden başarısız olunur? Yanlış ürün mü, yanlış reklam mı yoksa kimsenin konuşmadığı daha derin bir problem var? Bu videoda 5 senedir birebir gördüğüm gerçek örneklerle sorunun ana kaynağını size tek tek anlatacağım arkadaşlar. 8 yıldır Amazon'da satış yapıyorum. 5 senedir de danışmanlık veriyorum. Bu zamana kadar 1000'den fazla öğrencimiz oldu ve her gün onlarca kişiyle konuşuyoruz. Bu yoğun iletişimimizden yola çıkarak şunu fark ediyoruz. Aslında Amazon'da başarısız olup bize gelen 3 tane grup var arkadaşlar. Birinci gruptan başlayalım. Aşırı özgüvenli başlayanlar. Bu grup Dunning-Kruger etkisine düşen grup. Peki bu Dunning-Kruger etkisi nedir? Herhangi bir konuda az bilgiye sahip bireylerin bilgisi daha fazla olanlara göre daha çok özgüvene sahip olmasıdır. Yani bir hevesle başlamak diyebiliriz buna. Yani bu grup aşırı özgüvenle başlıyor. Ben yaparım, ürünü bulurum, yüklerim, satar zaten. Mantık bu değil mi diyor ve sonuç görüşme yaptığımızda maalesef hocam o kadar çok şey bilmiyoruz ki oluyor. Bu konuyla alakalı YouTube kanalımızda Neden Satmıyor serisi mevcut arkadaşlar. Bu serideki tüm arkadaşlarımız aslında bu gruba mensup. Hızlı bir şekilde eksik bilgilerle girmişler ve aceleyle yola çıkmanın faturasını maalesef ağır ödemişler. Neden Satmıyor serisinin kartlarını buraya mutlaka eklerim. İzlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar diyorum ve geliyorum ikinci gruba. İkinci grup ise aşırı tereddüt edenler, yani bir türlü satışa başlamayanlar. Bu grup tam birinci grubun zıttı aslında. Bir sürü video izlemiş, içerik tüketmiş, ufak ufak eğitimler almış ama ilk adımı bir türlü atamamış arkadaşlarımız oluyor. Görüşüyoruz. Hocam 2 ay önce bir ürüne girecektim, çekindim, girmedim. Şu an ürüne tekrar baktığımda ürünün satışları çok iyi gidiyor diyorlar. Bu grup bilgiyi toparlıyor, başlamaya hazır ama bir türlü başlayamıyor. Fırsatlar maalesef göz göre göre kaçıyor arkadaşlar. Bu konuyla alakalı kanalımızda bir röportaj yaptığımız danışanımız var, Özgür abi. Özgür abi çok güzel bir söz söylüyor röportajımızda.
Hani ben şey diyorum, halaya bir türlü giremiyor insan yani. Ya işte o halay başı, işte halaya ortadan mı girsem, işte başka müziği bekleyeyim. Ya bir halaya katıl ya.
Halaya bir yerden katılmak gerek. Özgür abi çok haklı. Yani bu gerçekten böyle. Halaya katılmazsanız sadece oynayanları izlersiniz arkadaşlar. Peki siz bu halaya ne zaman katılmalısınız? Bu sorunun cevabını da videonun sonunda veriyor olacağım ve geliyoruz 3. gruba. 3. grubumuz ise yanlış yerden maalesef mentörlük alanlar. Bu arkadaşlar aslında en niyetli grup. Eğitim almış, danışmanlık almış, para harcamış ama içerikler yüzeysel gösterilmiş, kopyala yapıştır stratejiler uygulanmış ve tek tip tavsiyeler verilmiş. Burada ekleyeceğim bir madde var. O da kritik ve biz öğrendiğimizde çok şaşırdık maalesef. Öğrencilerini trend veya sezonluk ürünlere yönlendirmiş bu firmalar ve hemen ilk aylarında öğrencilerin ciroları şişsin, kabarık olsun, böyle bol bol 10.000 dolarlık cirolar görünsün ve bunları abarta abarta reklamını yapsınlar. Bunu bizzat söylediler. O yüzden ben de bunu aktarmak durumunda kalıyorum arkadaşlar. İşin en kötü tarafı da burada en çok para harcamış olan grupta bu grup oluyor maalesef. Çünkü yüklü miktarda giriyorlar ve ciro o yüzden şişik oluyor. Bu üç grubun sorunlarını inceledik. Peki biraz daha dış çerçeveden baktığımızdaki genel sorunu biraz da bundan bahsedeyim. Yani neden sonunda 3 grup da aynı çukura düşüyor, başarısız oluyor?
Sebebini açıklayayım fakat açıklamadan önce de size şöyle bir sorum var arkadaşlar. Siz hangi gruptasınız? Biraz önce saydığım 3 grubun hangisindesiniz? Aşırı özgüvenle başlayanlardan mı? İzlemedik video bırakmayıp ama bir türlü harekete geçemeyenlerden mi? Yoksa yanlış yönlendirilmiş ve yanlış adım atanlardan mı? Bunun cevabını da yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum. Bakalım hangi grup çoğunlukta da hep birlikte görmüş oluruz ve gelelim bu başarısızlıkların genel sebebine. Sebep şu arkadaşlar. Amazon'da ürün bul, yükle, sat. Bu iş bu kadar basit değil. Herkes böyle düşünüyor ama Amazon parçalardan oluşan bir bütündür ve bu parçaların hepsi de doğru şekilde birleşmezse satış da kazanç da gelmez. Biraz önce saydığım 3 grupta parçaları bir araya doğru zamanda doğru kaynakla getirmediği için aslında başarısız oluyor arkadaşlar. Peki bu parçalar neler? Ben bu parçaları aslında 4 temel başlıkta topluyorum. Birincisi iyi ürün, ikincisi iyi tedarikçi, üçüncüsü iyi liste, dördüncüsü de iyi reklam. Bu dördü doğruysa kazanırsınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Fakat aynı sandalyenin ayakları gibi düşünürsek bir tanesi bile yanlışsa sandalye devrilir. Şimdi hızlıca bu 4 bölümü biraz daha detaylı bir şekilde tek tek inceleyelim. Birinci maddemiz iyi üründü. İyi ürün karlı olan, rekabeti düşük olan, talebi oturmuş olan, fark yaratılabilen üründür. İyi ürünü ararken de sık sık yapılan bazı hatalar vardır. O hatalardan birkaçı da şunlardır arkadaşlar. Belli bir search volume'e bakmak. Örneğin işte ben diyor ki 5000'in altında aranma hacmi olan kelimelere bakmayacağım. Çok yanlış arkadaşlar. Farklı farklı sonuçlar çıkabilir. Hiç ummadığınız yerden, hatta aranma hacmi olmayan bile ürünlerden çok güzel karlı ürünler çıkabiliyor. Bunu biz öğrencilerimizle çok sık tecrübe ettik. O sebeple de belli aranma hacmine, belli bir kalıba kesinlikle takılmayın. Ve geliyoruz ikinci maddeye. İkinci maddemiz ise belli bir yazılıma bağlı kalmak arkadaşlar. Özellikle yazılımdan kastım black box, yani ürün araştırma yazılımı. Manuel yöntemlerle ilerlerseniz her zaman daha farklı ürünlere ulaşırsınız. Bizim amacımız herkesin yaptığının dışına çıkmak. Black box'ta herkese benzer sonuçlar veriliyor. O yüzden ben özellikle ürün araştırırken manuel yöntemleri kullanmanızı tavsiye ederim ki farklı ürünler bulabilin. Üçüncü maddeye geldik. Rakibin fiyatından satabileceğinizi düşünmek. Bu çok çok yanlış ve bunu bu neden satmıyor serisinde birçok kez gördük arkadaşlar. O anki fiyat sizin de o fiyattan satabileceğiniz anlamına gelmez. Belki tedarikçi geçmiş zamanlarda çok düşük fiyata satıyordu. Yani geçmiş fiyat analizini de mutlaka iyi yapmanız gerekiyor diyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Trend ürünlerle başlamak. Bunu zaten maalesef o darbe yiyen 3. grupta görmüştük. Trend sezonluk ürünlerle başlamayız arkadaşlar. Her zaman satılacak ürünlerle başlamak zorundayız. Özellikle yerimizi birinci üründe sağlamlaştırmak için diyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Diğer maddemiz kopya ürün çıkarmak. Copy paste maalesef private label'da başarıyı getirmez arkadaşlar. Üründe mutlaka bir farklılık yapmanız gerek. Aynı ürünü satarsanız direkt olarak çok hızlı bir şekilde başarısız olursunuz. Bu da en net konulardan birisi diyorum ve iyi ürünle alakalı son maddemize geçiyorum. O da rekabeti yanlış okumak arkadaşlar. Özellikle bu bazen öğrencilerimizden de geliyor ve sık sık uyarıyoruz. Örneğin rekabet yüksek. 20-30 tane atıyorum FBA satıcı var. Fakat bu FBA satıcıların içerisinde Yorumu düşük olanlar da iyi adette aylık 400-500 tane satıyor. Onların aylık 400-500 tane satacağı, sizin de düşük yorumlarla aylık 400-500 adet satacağınız anlamına kesinlikle gelmiyor arkadaşlar. Bu gaza kesinlikle gelmeyin, bu tuzağa düşmeyin. Bu çok büyük bir tuzaktır. Dediğim gibi bazen öğrencilerimize de görüyoruz ve şiddetle uyarıyoruz. Bu da yapılmaması gereken en büyük hatalardan birisi iyi ürünü bulurken arkadaşlar diyorum ve şöyle bir gerçekten de size bahsetmek istiyorum. Eğer ürün doğruysa işin %50'si çözülmüştür. Fakat ürün yanlışsa en iyi reklam, düşük maliyet ve doğru bir liste bile kurtaramaz arkadaşlar. Bunu özellikle mağdur olan 3. grupta da biraz önce söylediğim gibi sık sık görüyoruz diyorum ve iyi ürün bulmanın maddelerini temel olarak anlıyoruz. Geliyoruz ikinci ana maddemize, iyi tedarikçi. Burada 4 kritik madde var. Birinci maddemiz ilgisi ve iletişimi düzgün olacak arkadaşlar. Bakın daha fiyattan bahsetmiyorum. Uygun fiyatlı bir tedarikçi olacak demiyorum. Tedarikçinin size ilgisi, alakası iyiyse çalışacaksınız. Değilse, ilgisizse, ağız ucuyla konuşuyorsa, size 3-5 gün sonra geri dönüyorsa kesinlikle çalışılmayacak. Geldik ikinci maddeye. Denetimimizi mutlaka kabul etmeli. Bizim bir denetim şartımız var. Bundan zaten ileriki zamanda yükleyeceğim videolarda bahsediyor olacağım ki öğrencilerimiz de bunu biliyor. Denetimi tedarikçi mutlaka kabul etmeli. Çok net bir çizgi arkadaşlar. Denetimi kabul etmiyorsa çalışmayacağız. Üçüncü maddemiz mağaza yorumu. Mağaza yorumu olmayan ya da çok az olan tedarikçilerle yine çalışmıyor olacağız. Verified Supplier olması şart değil ama mağaza yorumu iyi olacak. Bakın hala 3 madde saydım. Fiyat yok. Fiyatı öncelik tutmuyoruz arkadaşlar. Fiyat dördüncü maddede. Ve geldik fiyat maddesine. Fiyat kalite dengesi mutlaka doğru olacak. Sadece ucuz diye ilgisiz tedarikçilerle çalışırsanız, denetimi kabul etmeyen tedarikçilerle anlaşırsanız, mağaza yorumunu göz ardı ederseniz %100 tedarikçiyle sorun yaşayacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunları mutlaka öncelik olarak almanız gerek diyorum ve üçüncü temel maddemiz olan iyi listeye geçiyoruz. İyi listede birinci maddemiz dolu dolu bir liste mutlaka oluşturun arkadaşlar. Yani listenizde eksik bir yer ya da karakterleri kullanmadığınız bir kısım kalmasın. İkinci maddemiz Amazon kurallarına mutlaka uyun. İşte kapak fotoğrafında beyaz arka plan olması vesaire gibi. Üçüncü madde mümkünse A+ Content'i mutlaka kullanın ki büyük pazarlara giriyorsanız mutlaka A+ Content yapın ama küçük pazarlarda bütçenize göre bunu değerlendirebilirsiniz. Ve dördüncü madde AI yani yapay zeka ile optimize edin ürünlerinizi. Bunu da yine ileride paylaşacağımız videolarda mutlaka detaylarıyla anlatıyor olacağız. Bunu da inceleyeceksiniz diyorum ve geliyoruz dördüncü ana maddemize. Dördüncü ana maddemiz ise iyi reklam arkadaşlar. Reklam işi öğrenilmeden Amazon olmaz. Bunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki birinci alt madde honeymoon'u kaçırmayın. Honeymoon dediğimiz balayı Amazon biz ilk ürünü satmaya başladığımızda 1-2 hafta bizi yukarılara taşıyor, boostluyor tabiri caizse. Bu süreci iyi değerlendirmek gerekiyor. Bol bol yorum aldırmak, ürün aldırmak, biraz daha reklamları arttırmak gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu dönemi kaçırmayın arkadaşlar. Yani bu dönemde boşlamayın. Resimleriniz vesaire her şey tamam olsun ve İkinci alt maddemiz Vine'a her zaman güvenmeyin. Çünkü Vine yorumları görecelidir. Yorum direkt olarak görecelidir. O sebeple de olumsuz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Her zaman güvenmeyin Vine'a, bilginiz olsun. Üçüncü maddemiz bol bol test reklamları açın ve optimize edin. En iyi sonucu deneyerek öğreneceksiniz. Dördüncü maddemiz brand reklamlarını mutlaka açın. Display reklamları vesaire aktif olsun arkadaşlar. Ve beşinci maddemize geldik. Başta para yakmaktan çekinmeyin. Bu en önemli maddelerden bir tanesi. Çünkü ilk parti karsız olabilir. Nadir de olsa bazen öğrencilerimize buna şahit oluyoruz. Hocam karımız azalıyor, bu kadar reklam açmasak mı gibi şeyler duyabiliyoruz. Arkadaşlar karımız azalacak tabii ki. Yatırmadan kazanamazsınız. Tedarikçilere bile mesaj atarken diyoruz ki test order istiyoruz. Yani ilk parti test etmek içindir. Bu bilinçle ilerlemeliyiz diyorum ve Amazon'da başarıyı getiren kritik parçaları öğrenmiş oluyoruz. Gelelim halaya ne zaman katılmamız gerektiğine. Arkadaşlar en doğru zaman doğru bilgiyi doğru kaynaktan aldığınız zamandır. Çünkü buradan sonra adım atmamak tüm öğrendiklerimizi çöpe atmak oluyor. Erken başlamak ise riskli oluyor. Geç kalmak da fırsatı kaçırıyor. Ama doğru kaynakla, doğru rehberle başlamak en güvenli yolla ilerlemenizi sağlar. Bu iş danışmanlık olmadan yapılmaz asla demiyorum. Ama şu da bir açık gerçek ki bu işte önemli kararlar verilmesi gereken kritik dönemeçler var. Bu sebeple de verdiğiniz her kritik karar deneyim süzgecinden geçmek zorunda. Deneyim yoksa karar doğru olsa bile zamanlama yanlış oluyor. Zamanlama doğru olsa bile uygulaması yanlış oluyor. Yani tecrübe sadece bilgi değildir. Doğru adımı doğru anda atabilme yetisidir arkadaşlar. Eğer bu süreçte siz de yanınızda tecrübeli bir rehber olmasını isterseniz tüm süreci birlikte yönettiğimiz birebir danışmanlık hizmetimizde şu an yıl sonu indirimimiz mevcut. Detayları öğrenmek için bizlere 0542 471 97 92 numara telefonu WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.